Evet, bugün yine pazardayız. Batıkent'teyiz bugün ve saat şu anda on altı kırk beş. Pazarın durumu bu. Vatandaşın alım gücü tükendiği için artık pazarlar her yerde boş ve esnaf pahalıya satmıyor. Kar marjı çok düşük. Buna rağmen vatandaş buradan hep dibinde ancak birkaç parça sebze, meyve olan torbalarla çıkmak zorunda kalıyor. Eskiden patatesi çuvalla alan, soğanı, kuru soğanı çuvalla alan vatandaşın şimdi aynı ürünleri ancak bir kilo, bir buçuk kilo alarak çıktığını görüyoruz. Ve ne kadar zam yapıldığına baktığımız zaman aslında zam değil, bir sadakanın adeta memura, işçiye, asgari ücretle geçinene, dula, yetime, yani milyonlarca insana verildiğini görüyoruz. Ve her geçen gün alım gücünün düştüğü, yoksulluğun arttığı, insanların açlıkla adeta uğraşmak zorunda kaldığı bir ülkede yaşıyoruz. Bütün bunlar olurken gündemi Suriye'de zafer kazandık, P K K'ya silah bıraktırdık gibi doğru olmayan propaganda malzemeleriyle oyalamaya çalışan bir yönetimle, Cumhur İttifakı'yla karşı karşıyayız. Ülkeler saraydan yönetilmez, ülkeler pazardan yönetilir. Saraylara sığınan iktidarların pazarları da işte böyle olur. Onun için artık Türk halkının bu kısır döngüden kurtulmasının zamanı gelmiştir ve biz Zafer Partisi olarak terörle müzakerelere son verilip Abdullah Öcalan'ın hak ettiği yerde İmralı'da kalmaya devam ettiği bir Türkiye'de seçimlere gitmenin zamanının geldiğini düşünüyoruz. Hadi buyurun sandığa gidelim. Siz kolunuza Öcalan'ı takın, gelin.
Biz de Türk milletiyle birlikte sandığa yürümeye devam edeceğiz.
Bize de sahip çıkın. Bak bizim sahibimiz yok.
E onun için bak, onun için her gün bir başka pazardayız. Bak, ha, bak bugün altıncı pazar, yarın da öbürsü günde.
Pazarları gezin. Bak biz sahipsiziz. Bak salatalık pazartesi otuza aldık, bugün yetmişe aldık, seksene satıyoruz.
Eh.
üç günde kırk milyon zam koydular buna.
Salatalar üç günde kırk.
kırk milyon zam koydular.
Görüyorsunuz değil mi?
Bunu yüz milyona toptan alıyoruz. Bak yüz yirmi milyona burada satamıyorum.
Evet.
Terazi, terazide de on gram fazla verdiğim zaman ben bedava satıyorum burada.
Evet.
Parasız. yüz milyona alıyorum. Kasada ara yok, para yok.
Bak bu sığınmacılar gitmeden, bu beşli çete gitmeden, bu soygun düzeni bitmeden, bu tarım politikaları değişmeden bir şey olmaz.
İyi değiliz ama
Evet.
yani
İnşallah olacağız. Onun için mücadele ediyoruz.
mücadele ediyoruz, mücadele verdik de ama e, umudumuz da artık yok olmaya başladı, biliyor musunuz?
Evet. Evet. Sağ olun. De, hiç umudunuz yok. Aşacağız bunları inşallah.